Kısacılardan herkese merhaba. Ben Rabia Bulut. Kısa filme dair konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğum yönetmen Hasan Ete. Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk, merhaba.
Na- nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. İyi Ölüm filmini konuşacağız. Bu vesileyle birlikteyiz belgeselle. Ama biraz böyle geçmişine, nasıl derler, başlangıca da doğru gidelim istiyorum. Meftun, Meryem Ana ve İyi Ölüm belgesel üzerine kısalarım var. Ee, nasıl kesişti? Aslında sinemayla yolun nasıl kesişti? Sonra belgesellere yapmaya, kısa film yapmaya nasıl karar verdin diye sormuş olayım.
Tabii şöyle, yani aslında lise döneminden böyle sinemaya dair bir ilgim vardı. Öncesinde böyle radyoculuk tecrübelerim vesaire olmuştu ama ilgimi çekmemişti. Daha sonrasında üniversite döneminde de tercihlerim de tamamen sinema alanı üzerine, iletişim fakülteleri üzerine oldu. Ve o dönem Akdeniz Üniversitesi'nde iki bin on beş yılında Akdeniz Üniversitesi'ni kazandım. Ve o dönemde bizim okulda üretimlerde çok iyi düzeydeydi. Festival noktasında da elde edilen başarılar vesaire. Daha sonra bir ödüllü filmlerin gösterimi oldu fakültede. Biz de birinci sınıftayız vesaire. Sonra orada arkadaşlarımı izledim ve bu bende bir ayrı bir motivasyon oluşturdu. Ve o dönemde bir yine bir haber üzerinden bulmuş olduğum bir hikaye, yani Meftun'un hikayesiyle başladı süreç. İlk yönetmenlik deneyimimdi. Yine bir belgeseldi. Ondan sonraki süreçte aslında hani yönetmen olmalıyım diye başladığım bir süreç değil. Ben biraz da yolda gördüğüm mesajlar üzerine, aldığım hisler üzerine biraz hareket eden biriyim. Meftun'u çektik ve o iyi bir başarı da elde etti ilk film olması özelinde. Daha sonrasında Meryem Ana geldi ve Meryem Ana'da özellikle kendimi iyi ifade ettiğimi düşündüm belgesel sinemada. Bu şekilde aslında süreç başladı. Yaklaşık da işte on yılı bulacak ve bunu söyleyince şu an çok olduğunu hissettim. Ee, İyi Ölüm'le birlikte aslında bu şu an e, yaklaşık işte on yıldır falan bu işi yapıyorum.
Uzun bir süreymiş.
Evet ya, ben şu an fark ettim bu arada ya.
<laughs> Şu an bir aydınlanma anı.
Ben öyle derlerdi de hani böyle yirmi yıldır bir işi yapıyorum falan ama işte insan gerçekten zaman çok hızlı.
<laughs> Evet. Ve ilmek ilmek örmek de aslında işte bu on yıla şey de giriyor.
Evet, evet.
İşte ilk atıyorum bir kursu öğrendiğim, bir şey, gittiğim, birisiyle tanıştığın, işte bir şey yaptığın, belki bir sinopsis yazdığın ve çekme.
Muhakkak.
Hani hepsi aslında o son noktaya, o koltuğa gelene kadar yolu <laughs> şey yapıyor.
Evet ya.
Ee, İyi Ölüm e, böyle hani ne derler diğer belgesellerinde şey ama İyi Ölüm böyle bir ne derler ülkede infial yarattı demeyeyim de bir kendi sesini duyuran bir belgesel oldu.
Hı, teşekkür ederim. <laughs>
E, çeşitli şeylerde böyle kulağımıza çalındı. Bu vesile ben de izlemiş oldum.
Ee, bir de yabancı bir memlekette çektin. Yani biraz o hikayeyle nasıl tanıştın, nasıl çekmeye karar verdin ve belgesel olarak da böyle biraz deni, nasıl diyeyim, bir üst seviyeye çıktığını düşünüyor musun gibi noktalardan biraz İyi Ölüm'ün hikayesini bize anlatır mısın?
Hı hı. Tabii. Tabii. Şöyle İyi Ölüm, yani en son ben iki bin on sekizde Meryem Ana'yla e, bir ara verdim. Bu arada zaten pandeminin girmesi vesaire, mezuniyet derken e, ben sürekli üreten biri de değilim. Yani daha çok e, enerjimin uyduğu işlerle yola devam eden biriyim.
Hmm.
Ve hiçbir şekilde de masaya oturup bir film yapmalıyım ve kesinlikle bir belgesel yapmalıyım, İşte haber sitelerinde dolaşmıyorum yani. Bu işler benim karşıma denk geliyor.
Hmm.
İyi Ölüm de aslında öyle oldu. Bir fotoğrafla karşılaştım. Öyle evde uzanırken Instagram'da, ben daha önce de gördüğüm, görmüş olduğum bir fotoğraftı aslında ama işte insanın dönemsel olarak içinde bulunduğu zaman da çok önemli. Ve o fotoğrafta da bir hasta sedye üzerinde uzanıyor. Bir tabloya bakıyordu Amsterdam'da, Van Gogh Müzesi'nde. Bu benim çok ilgimi çekti. Ve buna dair bir araştırma yaptım. Bu insanlar ne yapıyor, bunlar kim? Ve bir vakıfla karşılaştım. Bu vakıfta e, sınırlı vakti kalan insanların son isteğini yerine getiriyor. Hollanda'da faaliyet gösteren bir vakıf. Daha sonrasında yani sanki hani arka sokağımda çekecekmişim gibi bir his de hiç böyle Hollanda'da vesaire diye gözümde büyütmeden olayı onlarla iletişime geçtim. İşte vakfı kuran kişiyle. Kees işte vakfı kuran. Ve o da bana bir onay maili gönderdi. Tamam gel hani çalışmalarına başlayabilirsin. Bu proje bizim için uygun dedi. iki bin yirmi bir Temmuz ayıydı. Daha sonrasında kendisi vefat etti kalp krizinden. Bu aslında İyi Ölüm için bir dönüm noktasıydı. Yani benim de kendi aslında bir bağım vardı hikayeyle ama bu hikaye Kees'le beraber, Kees'in bu durumuyla birlikte aslında Kees'in son dileği olmuş oldu. Kees bu vakıfı kurarken insanların son isteğini yerine getirmek için aslında bir faaliyet gösterdi ama hayat işte ona bile sormuyor bazen ya.
Hmm. Hmm.
Bu beni çok etkiledi ve ondan sonraki süreçte aslında filmin süreci de başlamış oldu. Yani yaklaşık üç yıllık bir emeğin sonucu ve dediğin gibi yani hiçbir şey böyle bir anda oluşmadı elbette. Bu on yılın içindeki vermiş olduğu deneyim de. Çünkü benim hep işlerim bulunduğum şehirlere çok uzaktı yani. Antalya'da okuyordum. Ağrı'da ilk filmimi yaptım. Yani yine işte Şırnak'ta yaptım falan. En son böyle bir Hollanda'ya gittim, bambaşka bir yere.
Hollanda'ya git. Herhalde bu sefer Uzak Doğu'ya falan gideceksin.
Yani hani ya benim işte meselem şey, hikaye. Benim hikayeyle olan ilişkim. Yani hani ve beni heyecanlandırıyor. Ee, bu önemli benim için. Yoksa onun çünkü bir tamamen ticari kaygılarla yapmış olduğum bir iş değil.
Hı hı.
O yüzden böyle biraz daha benim için özel bir alanda belgesel sinema. Yoksa öbür türlü bilmiyorum, beni memnun etmiyor. Ya İyi Ölüm'de gerçekten iyi bir hikaye buldum, çekeyim yani yapabileceğiniz bir iş değil. Yani ben onu orada anladım. Çünkü hem Hollanda'da olması prodüksiyon kısmıyla alakalı bir şey.
Hı.
Onu belki çok paranız vardır, bir şekilde halledersiniz. Ama insanları ikna edebilmek, o vakfı ikna edebilmek bu noktada çok farklı bir şeydi. O da benim kişisel bir yolculuğumla alakalı bir şeydi. Hem Keys'te olan falan. Bu hikaye beni bekliyordu aslında, öyle söyleyeyim.
Hı.
Ee, bir de şey söyledim. Diğer belgesellerindeki seviye farkı. Elbette çok farklı e, konumda. Hem rejisel olarak hem teknik olarak. Ben zaten hani eğer ilk işim ikinci işimden daha iyi teknik olarak ya da rejisel olarak daha iyi değilse hikayesi değişebilir ama şey olarak daha üst seviyede değilse zaten bu benim için çok büyük bir handikap oluyor. Yani kendim mutlu olmuyorum ama İyi Ölüm'ün her detayına çalıştım.
Hı hı.
Afişinden yani hani afiş derken yani her ufak ufak ilmek ilmek şey yaptım yani. Hiçbir şey tesadüf değil. Hani infial dedin ya.
Evet.
Bunu da tahmin ediyordum yani.
Hı.
Çünkü ona göre bir çalışma yaptım yani. Öyle söyleyeyim.
Ama şey, Hollanda'ya gitmek ve Hollanda'da çekmek de, yani belgesel zaten bence şöyle bir şey, belgesel sinemada duygu dedin ya, o etkileme çok önemli olan bir şey.
Muhakkak tabii.
Çünkü orada kameranı belgesel çekerken ya da onu belgesel olarak adlandırdığın yerde o çok etkili oluyor. Ne yapmak istediğinle alakalı.
Evet.
Kurmacada ben şöyle düşünüyorum, biraz kurmacada bir senaryo var. Yani her şeyle daha, e, fiziki anlamda çalışabilmen mümkün ama belgeselde biraz öyle değil.
Muhakkak. Tabii tabii tabii.
Ne kadar çalışırsan çalış o an o kamerayı ne yapacağın tamamen yönetmen içgüdüsüyle biraz alakalı bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İyi Ölüm de aslında biraz o işte Mike'ın o seçimini anlatırken bize işte işiyle alakalı onu hissediyoruz.
Hı hı hı.
E peki biraz böyle şeye gelirsek şimdi kısa film, kısacılarda kısa filmi konuşuyoruz. Sen peki mesela kısa filmi, belgeseli nasıl tanımlıyorsun? Yani onu Hasan Ete bunu nasıl anlatır bir belgeseli ya da kısa filmi?
Yani hani bir tanım bilmiyorum. Daha önce yapan arkadaşlarım oldu mu tam olarak bilmiyorum ama benim için aslında böyle bir kısa uzun meselesi yok aslında. Yani hani bu atıyorum İyi Ölüm benim için e, uzunluk bir hikayesi olsaydı herhalde uzun yapmayı denerdim. Bir başlangıç için elbette ki e, çok iyi. Ama böyle açıkçası çok samimi söyleyeyim, böyle çok bir tanımım yok. Hani bunun üzerine düşünmedim de daha öncesinde. Çünkü hani dediğim gibi benim için öyle bir e, nasıl söyleyeyim belli kuralların olduğu bir yer de değil aslında ve kendi içimde ama beni şu an çok memnun eden, içinde bulunduğum ve Türkiye'de bu çok inanılmaz bence gelişti de özellikle kurmaca alanında e, bunu söyleyebilirim. Belgeselde tam olarak söyleyemem. Kurmaca alanında özellikle teknik olarak e, ve harcanan mesai olarak başka bir seviyeye geldiğini düşünüyorum. Özellikle bu sene benim yarıştığım filmler arasında çok güzel işler vardı. Sen de festivalleri dolaştın, gördün. Bence her geçen gün bir tık daha iyiye gidiyor. Umarım hani üretmeye de devam eder arkadaşlarım. Hani belgesel noktasında da bence biraz daha artık bazı şeylerin değişmesi gerektiğine de inanıyorum. Festivallerin O kısa belges-, kısa metrajlara ve belgesellere uyguladığı şey kısımlarını geçiyorum bence daha önce çok tartıştığınız için. Ama belgeselde naçizane benim gördüğüm özellikle bu yıl, önceki yıllarda takip ettiğim süreçte biraz bir kısır döngüdeyiz bence.
Hı.
Bu bazı şeyleri en azından denemeliyiz. Çünkü çok aslında rahat da bir alan belli noktalarda ve dünya da aslında buna döndüğü için e, deneysel şeylerin eklendiği, gerçekliği bozmadan yönetmenin dahil olduğu, hani senin bahsettiğin o his olayı bence biraz da yönetmenle şekillenmeli.
Hı.
E, yani kısa film o yüzden benim için net bir tanımı olmayan ama benim çok böyle keyif aldığım, içinde olduğum ve daha da aslında bir başlangıç aracı değil de daha böyle aslında profesyonel olarak yapılan bir alan olarak görülmesi istiyorum en çok da bu.
Hı.
Çünkü ona yakın paralar harcıyorsunuz, mesailer harcıyorsunuz ya da en önemlisi emek var yani.
Evet, emeğinizi yapıyorsunuz ve bunu görünür kılması için aslında o dar alanda kısa paslaşmalar yaşıyorsunuz.
Çok doğru.
Belgesel dediğin doğru, mesela yönetmeni görmek, şey yapmak, mesela Derviş Zaim Tavuri'de kendisini de aslında hikayenin bir parçası olarak ortaya koyuyor ve normalde aslında tamamen kameranın arkasında da olabilirdi ama orada onu denemek istediği için ve o hikayeyle bireysel bir ilişkisi de olduğu için aslında baş kahramanla mesela onu kurgulamış.
Hı. Evet.
O bana çok ilginç bir tercih olarak gelmişti yani. Hani çünkü kameranın diğer tarafında ve kameranın arkasında durabilirdi, kendisini görmemize ya da şey yapmamıza gerek yoktu.
Hı hı.
Ve kimse de bunu hani şey olarak ne derler, aa niye girmemiş hikayeye, tanıyormuş diye sormazdı ama işte o dediğin gibi denemek ve başka bir form aramak aslında belgesel bu noktada çok önemli olarak karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum. Ben de son zamanlarda böyle baktığım zaman kısaların yeri, hani kısa film kurmacalarının yerindeki ayrı ama belgesele özel bir ilginin de bu noktadan da olduğunu düşünüyorum.
Çok doğru.
Bir diğer noktası da bence çekim noktasında özgür olma noktası da var. Yani hani sen kameranı alıp işte tek başına da bir şeyler yapabilir ya da o hikayenin peşine gidebilirsin. Sonra onun üzerine çalışabilirsin yani elinde görüntü. O özgürlük de etkili oluyor diye düşünüyorum. Peki böyle şey sorsam, izlediğin ilk kısayı hatırlıyor musun?
Ya o çok uzun zaman olduğu için ama mesela şey Yakup Tekin Tangaç var. Mori filmiyle bu sene festivallerde dolaştık.
Hı hı.
Mesela üniversite dönemleri ilk böyle YouTube'a işte ödüllü kısa film yazdığında o çıkıyordu. Sonra Adana'da tanıştık. Aa abi ben seni şu anda da hani beraber hatta Boston'a gideceğiz, orada ödül aldık, beraber seyahat edeceğiz.
Ha.
Hayat işte çok garip. Abi dedim ya hani ben dedim o filmde biliyorum falan. Mesela aklıma o ilk geldiği için onu söylüyorum.
Hı hı.
Onun filmiyle hani ödüllü kısa film yazdığında o dönem YouTube'da o çıkıyordu galiba. Bayağı da ödül almıştı Yakup abi. Bu sene de çok başarılı geçti bence festival süreci. O, o diyebilirim yani şu an aklıma gelen.
Ha, ne güzel. Güzel. YouTube'da o ara- aramalarla aslında çok etkilen <laughs> buluyorsun değil mi?
<laughs> Evet yani o dönem öyle izlemiştim.
Doğru diyorsun.
Adana'da da tanıştık işte.
Aa dedim, işte dedim hani daha önce hangi filmleri yaptın abi falan. Azat dedi. Aa dedim abi ben onu izledim. Evin içinde tef çalan falan böyle. <laughs> Evet evet sonra sağ olsun çok yakınlığımız oldu.
Etkilendim, sevmişti.
Onu da kulağını çınlatmış oldum burada.
Evet. Yani ne güzel almışım. Ya zaten o üretim hani bir şekilde buluyor insanlar birbirini ve bir, aslında küçük de bir meclis var ve bir şekilde karşılaşıyorsun.
Evet evet.
Bir sorunun devamında şu da vardı aslında. E, ben çekmeliyim dediğim böyle hani seni çok etkileyen yerli olur, yabancı olur, kısalar var mı? Bunu şöyle de düşünebiliriz. E, son zamanlarda izlediğim ve izlediğin için çok mutlu olduğun ya da seni böyle dumura uğratan kısaları da söyleyebilirsin.
Ya bende uzun vardı belgeselden. Yani belgesel özelinde bakacağım. Belgeselde biraz süre sınırlaması olmazdı. Kodakuşi'yi ben çok sevmiştim hikaye olarak.
Ha, evet, en son.
Hatta e, Ensar Hoca da şey demiştim yani hani keşke ben çekseydim. Hikayeyi çok beğenmiştim.
Evet.
Sonra İyi Ölüm'de aslında bir noktada ölüm üzerinden şey yaptığımız aynıydı.
Ha, evet. Aa, doğru.
Mesela o, ben beğendiğim bir işti. Onun dışında yani böyle çok spesifik e, etkilendiğim demeyeyim de özellikle belgeselde çok yok ya, hatırlamıyorum. Kurmaca'da da bu sene izlediklerim arasında hani eksi bir işte çok iyiydi bence. Çok güzel bir süreç yaşadı. Onun dışında çok net bir spesifik bir şey örnek veremeyeceğim yani.
Hmm. Evet, dedim dedim ya Uzak Doğu'ya belki gidersen Ensar Altay senden önce <laughs> senden önce gitmiş. Sen artık böyle Rusya'ya falan biraz daha böyle başka bir mevzu.
Ay, vallahi Tunus'ta yapacağım yani. Tunus'ta yapacağım.
<laughs> Mesela o da olabilir.
<chuckles> O da var.
Daha bu şey Fas'ta da olabilir.
Evet evet. Yani değişiyor ya. Bir sınır yok ki aslında ya işte belgeselcinin en güzel keyfi bu. Bu arada bir önceki soruda şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Hani bir eleştiri yaptım belgesel alanında ama özenilme noktasında yani daha fazla dikkat edilmeli bazı şeylere. Teknik unsurlar. Hani bu belgesel e, ve kabul edilebilir kısmından çıkıp daha böyle teknik olarak da özenilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Özellikle Türkiye'de.
Hmm.
Çünkü ben hani Avrupa'da da geziyoruz, sen de izliyorsun belgeselleri, kısa belgeseller falan. Daha farklı formatta. O an, o anı bir açıklık getireyim noktasında böyle bir pay.
Hı, evet. Ya şöyle zaten her türlü aslında bir üst seviyeye çıkmak ya da ilerlemek ya da daha iyisini çıkarmak için özenmek ve biraz arayış içerisinde olmak gerekiyor gibi yani.
Biraz daha titiz davranılmalı bence yani.
Evet, tit, aynen, çünkü o titizlik zaten izlediğin şeyi e, böyle ne diyeyim seni daha iyi hissettiren, daha da e, evet ya bu böyle de olabiliyormuş dedirten şey.
Kesinlikle.
Bence bu kadar işte kısa filme, bel, yani kısa belgesele dair konuşmak da buradan kaynaklanıyor. Yani etkiliyor seni.
Çok doğru.
Burada hani şey daha önceki konuklarımdan söylemiştim. İyi film izlemek hakkımız yani. İyi şeyler görmek, iyi, aynen.
Zaman ayırıyoruz ya.
Bu ister on dakika olsun, ister beş dakika olsun, ister yirmi dakika olsun ama iyi bir film izlemek bizim hakkımız yani.
Hiç önemli değil.
Hani ve bu hakkımız için de <laughs> biraz özen.
<chuckles> Bence bu şeyi oluşturan, ortamı oluşturan en büyük etmen de festivaller. Seçkilerden baktığımızda vesaire onu görüyorum. Ya çok net bir kriterleri de olmuyor. Yani aslında bence bu biraz belirleyici.
Hı.
Yani X bir yerde bir hikaye çektiğinizde dümdüz bir şekilde birkaç yerde finalist olduğunuzda çok inanılmaz iyi işler yaptığımızı hissedebiliyoruz. Bu öğrencilik zamanlarında da geçerli ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum yani. İlk önce bir o titizlikle bir iş yapılmalı. Yani işin sonunda on yılda geçtikten sonra arkaya baktım, tamam o, o dönem için iyiydi ama ya bir şeylerin böyle çok da kötü olmaması gerektiği. Çünkü artık teknik olarak da bir şeylere daha kolay ulaşabiliyoruz yani. Bilmiyorum yani hani, e, telefonlar çok daha iyi, ne bileyim o dediğin kötü görüntü izlemek bilmiyorum hani belgesel ama o bence çok önemli ya.
Evet.
O seyir kalitesini e, çok etkileyen şeyler.
Ya hem etkileyen şeyler hem de dediğin çok nokta. Hani bu işte imkan var, imkan var diye bir söylem var ama önemli olan imkanı nasıl kullandığın, şartları nasıl kullandığın ve e, şey yaptın yani o e, bence biraz zaten duyguyu oluşturan o filmi izlemek, onu konuşmak üzerine aa bak böyle bir şey izledim dedirten şey de o özen.
E, tabii canım ya.
Özen olmayınca zaten aa böyle de bir şey olmuş, tamam olmuş, biz de izledik, bir daha unutabiliriz bunu. Hani adını bile anmak istemiyorsun, bahsetmeyeyim, yok yok hiç gerek yok bilmene yani bu filmi unutalım diyorsun. O da çok kötü bir şey oluyor yani.
E, muhakkak.
Gerçekten çok üzücü bir şey oluyor. O yüzden iyi şeyler, daha da güzel şeyler izleyelim umudumuz var.
Yok yok. E, dediğim gibi kurmacada o daha bence çok fazla artık yarışta kızıştığı için daha sert geçiyor orada.
Evet.
O yüzden bir noktada daha şey ama belgeselde naçizane benim de hani ben de buna dikkat etmeye çalışıyorum. Hani çok fazla kişi de yok zaten belgesel yapan. Bu noktada bence biraz daha gerekli özenin gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet doğru. Sen biraz daha demin oraya girmek istemiyorum dedin ama benim klasik sorularım var. O yüzden ister istemez meseleyi biraz bu kısa film e, festivaller kısmından doğan <laughs> üvey evlat mı?
Olur konuşalım. İnanılmaz. Evet.
<laughs> Evet.
Ben bu sene çok net almadım <laughs> yani.
<laughs> Neler anladım, biraz burayı konuşalım.
Yani ben işte en son iki bin on sekizde bir festival sürecim olmuştu ama yani korkunç bir dönemdi bence. Yani bazı festivalleri böyle şey yapıyorum hani, e, samimi duygularla yapılan çok güzel festivaller var yani. Bu arada bilmiyorum isim vermem gerekiyor mu ama çok da girmeyeyim bence. Ee, yani özellikle büyük festivallerde falan yaşadığımız ya gösterim saatinden salonuna kadar değişiklik gösteriyor bu şeyler. Ve çok daha böyle bilmiyorum acayip bir algı var. Yani o bir iş değilmiş gibi yaklaşılıyor ve kötü jüri seçimleri, yani ön jüri seçimleri bunların.
Hı.
Yani belirli bir kıstas yok bence tam olarak.
Hı hı.
Ee, bence tam olarak üvey evlat ve bu nasıl çözülecek bilmiyorum. Yani buna dair bir formül de yok yani. Hani şey yapamıyoruz da tepki gösteriyorsun yine bir ilerleme söz konusu olmuyor.
Evet.
Böyle ve belirli kalıplar çerçevesinde yapmalısın. Belli kişiler var ve belli algı, anlayışlarla belgesel filmler üretilmeli. Sadece politik zeminli, onun dışında hiçbir şekilde insana dair bir şeyin yer alma, yani kabul edilmediği bir anlayış da var. Garip, bilmiyorum yani nasıl olur? Yani ben çok üzüldüm açıkçası. Şey, yani insan emeğine üzülüyor. Çünkü bin bir türlü zorlukta, yani yurt dışında olur, şeyde olur, hiç önemi yok yani. Arka mahallende de çeksen zaman ayırıyorsun. Ama bir ton teknik düzenlemeler yapıyorsun gösterim kalitesi için. O kadar mesai harcıyorsun. İşin geldiğinde bir çok kötü bir salonda Yani hala V G A ile izlediğimiz filmler H D M I girişi olmayan şeylerle film izletiyoruz yani. Bu bence çok artık yeter yani. Hani imkan var bence. Sadece para kötü yönetiliyor. Yani biraz o, e, kişisel etkinliklere paradan ziyade yönetmenlere telif ödenmiyor bir kere yani.
Evet. Evet, o da diğer bir kanayan yara telif meselesi.
E, ödülü alıyorsun, ödüle para yok. E, telife telif yok. E, o zaman bu destek, bir şekilde destek alıyorsun. E, bu para nereye gidiyor? Yani kim harcıyor bunu? Bana gelmeyecekse ben film yapmazsam program nasıl olacak? <laughs> Ya çok garip.
Değil mi?
Bu arada biz, biz talep eden kısma geçiyoruz ama film, yani programı oluşturan bizim filmler ama işin sonunda böyle hani rica minnet bir şey talep ediyoruz. Şöyle bir garip bir atmosfer oldu. Bilmiyorum. Özellikle bu sene çok kötü ya. Yani kimse memnun kalmadı bence.
Evet, o da yani dediklerin çok doğru bir şey ve özellikle o çakışma saatleri, işte bir tercih yapman gerekiyor. Salonun kötülüğü ve üzücü yani gerçekten hani teknik anlamda da yaşanılan şeyler ve dediğin çok doğru aslında, en şey sunum tarafı yani hani sen bu filmi yapıyorsun, şey yapıyorsun da seyirciyle buluşmak için onu da iyi bir şekilde buluşturamıyorsan hani hiçbir motivasyonu kalmıyor.
<laughs> Bir önemi yok.
Ama bir yandan da işte bunlara rağmen de bir yapmak ve bunlar hani belirleyici olmamalı dediğin nokta ama şey doğru hani e, o organizasyonların aslında yapılma ve içeriğini oluşturan kısmın tatmine, yani nasıl diyeyim, memnun olmaması çok büyük bir problem.
Ha, yok ya, o
Çünkü evet yani o filmler olmazsa o festivallerin, o organizasyonların hiçbir anlamı olmaz.
çok garip ya, değil mi? Evet.
Dediğin çok doğru. Yani bunu hani her programda aslında tekrarlıyoruz, her tarafta da konuşuyoruz. Ben şunu düşünüyorum ez cümle, biraz konuşmanın da bir başlangıç olduğunu, hani o sesi çıkarmanın ve hani bir tepki göstermenin de iyi bir noktada olduğunu. Çünkü ister istemez bunu yapanlar bir festivale organize, bu kısmı düşünmek zorunda. Yani böyle bir hani imaj noktasında aslında düşünmeli ama düşünülmeyen, yıllardır benim gittiğim bir festival var. Her festival yazısında buna değinirim yani. Hani oturma düzeni her festivalde bir kriz sebebi yani. Hani kısa filmciler ayakta kalıyor.
Mesela neler ya.
Evet, ha. Ve her sene mesela bu yaşanıyor. Kronik bir şekilde yaşanıyor yani. Hiç kimse hani ve konuşulduğunu, yazıldığını, çizildiğini de görüyorum ama bu da biraz aslında köklü festivallerin kendinden çok emin olmasıyla alakalı gibime geliyor.
Yani bu çok atla deve değil ya bir yönetmeni memnun etmek.
Evet.
Çok da böyle şey insanlar da değil yani, sektörde az insan olduğumuz için hani. Yok yani çok temel şeyler karşılanmıyor. E, temel, o zaman bu sefer bir anlamı da olmuyor ve tabii ki de bunlar üretimi etkilememeli yani. Hani belli motivasyon kırıyor. Ya bu çünkü bitmeyecek bir şey de.
Hı.
Sürekli bir devinim içerisinde. O yüzden üretip en azından sahnede bunu dile getirmek ya da oradaki insanlara bunu söylemek.
Evet.
Bence bu da değişimi başlatır yani.
Yani aynen konuşmak bu noktada başlangıçtır kesinlikle.
Tabii iletişim yani. Hiçbir şey üretmemek de bence Yani küsmek kimsenin de haberi olmaz ki yani.
Bir şey yok daha. Aynen, daha küsmüşsün de dağın umurunda değil.
Hani ne o? Her insan yok. Her yerde var. Çok fazla filmci var yani. Yapmak isteyen yapıyor yani. Yani o çok mühim mesele değil. Sadece bunu doğru iletişimle aktarılması gerekiyor. Bu sene de o noktada çok böyle hayal ettiğim gibi geçmedi ama çok da güzel keyif aldım. Butik festivaller vardı ve insan kendini müthiş değerli hissediyordu yani.
Ha, evet, butik festivallerin öne çıktığı doğru bir nokta.
Bakalım. Bir yıl, bu yıl oldu. Evet, bu yıl çok şey yaptılar.
Evet.
Çok dile getirdi diğer arkadaşlarım da yani.
Bu çok güzel bir şey. Böyle sona doğru yaklaşırken bir diğer nok- sorum da aslında her e, yönetmenin karşısına geçen ya da işte uzunluğuyla ilgili kısa film uzun metraja geçmek için bir basamak mıdır?
Çok kişisel bir soru ya. Ben dediğim gibi hiç öyle bakmıyorum. Ben hikaye şu an tabii yani beş yıl önce, altı yıl önce bir uzun metraj çekmek için aynı cesarete sahip olmayabilirim yani. Ama şu an çeker miyim? Çekerim. Ama hikaye benim için önemli. Yani tek benim için kıstas bu.
Hı hı.
Hikaye uzun gerektiriyorsa uzun yaparım. Gerektirmiyorsa kısa yaparım. Yani hani bunun dışında bir çok fazla bir matematiğe girmiyorum.
Hı.
Çünkü boğuyor yani. Bir süreç de olmuyor aslında. Keyif alamıyorsun da. O yüzden hani zorlama bir şeydense hikaye bu, bu anlamda belgesel özelinde özellikle konuşuyorum. Hikaye ne gerektiriyorsa ben onu yapmayı seviyorum yani.
Hı.
Mesela İyi Ölüm'de tamamen öyleydi. Kısa gerektiriyordu ve kısa yaptım.
Evet, iyi ki de yaptın. Güzel de bir şey.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Böyle bitiriyoruz. Eklemek istediğin, söylemek istediğin, dile getirmek istediğin bir şey var mıdır?
Teşekkür ederim. Güzel oldu. Bu tarz form-, formatların olması da bence çok keyifli. Birçok arkadaşım da daha önceden katıldı. Umarım böyle senin için de keyifli geçmiştir ama ben en azından bazı meramlarımızı söyleme fırsatımız <laughs> oldu. Teşekkür ederim her şey için. Ekibe de çok sağ olun. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Dediğin gibi meramlarımızı böyle dile getirmek için aslında bir ortam oluşmuş oldu. Ee, hep birlikte inşallah daha güzel şeyler izlediğimiz, daha güzel filmler izlediğimiz günler ve daha güzel ortamlarda organizasyon anlamında konuştuğumuz günler olur.
Aa, evet yani. Üret. Evet, evet.
Şehir Ekranı'nda Kısacılar programında beraberdik. Bu haftaki konuğum yönetmen Hasan Ete'ydi. Belgesel sinemaya dair konuştuk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.